Arkadaşlar merhaba. Sizlere Esadaş dinlenme tesislerinden selamlıyorum. Bugün Esadaş'ın 403 videosu çekimi için buradayız. Dün 303 ve 302, hatta hepsini birlikte bir videolarını çektik. Ama bugün özellikle 403 videosu çekmek için kaldım. 403 biliyorsunuz bir döneme damgasını vuran araba. Neredeyse bütün firmalarda olan, aranan bir arabaydı ve çok firmaya da ekmek yediren bir araba. Duruşuyla, yani görüntüsüyle peron arabası tabirini hak eden bir araba. Araç 2000 model. Bu arabayı Esadaş Turizm Sivas'ta aldı. Sivas'tan aldı. Esadaş Turizm 403'ü diğer araçlar gibi nostaljik amaçlı değil, çalıştırmak amaçlı almıştır. Arızalanan araç, sefere yetişemeyen araç varsa 403 onlar yerine bu yolcu mağdur edilmemesi açısından sefere gönderiliyor. Şöyle Esadaş yazısını da çekelim. Aracın içine girmeden size bagajlarını da göstereyim. Yani gerçekten çok büyük bir bagajı var. Şu anki üretilen araçlardan daha büyük bir bagaja sahip. Şöyle içini de göstereyim. Evet arkadaşlar, buradan şoför yatak kısmını görüyorsunuz ama diğer tarafı da açacağım. Yani şimdilik burayı size göstermeyeyim. Malzeme dolabı. Malzeme dolabının aynısı karşı tarafta da var. Hatta buradan oraya da bir geçiş, bir bölme daha var. Yani acayip bir yer avantajı sağlıyor. Şöyle içeriği de göstereyim. Görüyorsunuz. Diğer tarafta aynı şekilde malzeme dolabına geçebiliyoruz. Hatta 403'te yani lastik üstünde kapak yok ama yani şuradan açamıyoruz ama bu malzeme dolabı kısmından da bir yer mevcut. Burası da boş. Burayı da malzeme olarak, yani o firmalar, otobüsçüler malzemelerini buraya da koyabiliyor. Yani ben 403'ü ilk defa bu kadar detaylı inceliyorum. Bayağı bir bagaj kısmında yer var.
Evet arkadaşlar, şimdi arabanın içine geçiyoruz. Basamakları da gördüğünüz gibi Mercedes logosu sonradan yapılmış. O zamanki araçlarda yoktu. Araçta şimdi bize iki tane sürpriz karşılıyor. Birincisi koltukları. Aracın koltukları orijinal değil. İkincisi de aracın ikinci sürprizi de direksiyonu. Araçta 2009-2008 model Travego direksiyonu mevcut. Koltuklardan başlayalım. Aracın koltukları Esadaş'ın 2 yıl önce aldığı, 2+1'e çevirdiği, hatta kırmızı kuşaklı 2+1 olan Setra 516'ların koltuklarıdır. Bir takımı, araçtaki bir takım koltuklar bu 403'e takılmıştır. Yolculardan şikayet var mı diye sorduğumda yolcularda koltuktan yana bir sıkıntı yok. Bir şikayet olmadı. Sadece araçta televizyon sistemi olmadığı için, her koltukta televizyon sistemi olmadığı için yolcuların biraz şikayet ettiğini söylediler. Size aracın ön dolaplarını da göstereyim. Önde de buzdolabı bulunmaktadır. Bir saniye. Yani araçta iki tane dolap vardır. Bir tane de malzeme dolabı gibi bir küçük evrakların konduğu kısım vardır. Araçta araç mikrofonu muavin koltuğunun yanındadır. 2000'li yıllar, 2000'de çıkan araçlarda. Dolap kısmına geldiğimizde dolap Travego'lardaki gibi yolcu tarafında değil. 19-20 numarasının arkasında. Şöyle göstereyim. Şimdi açalım bir dolabı. Dolap bu şekilde arkadaşlar. Burada ayarları var. Soğutma ayarları. Bayağı da bir aşağı kadar gidiyor. Aracın sıcak su sistemi. Seferlere çıktıkları için araçta çay da kalmış. Lavabosu. Aracın şoför yatağı. Burada ısıtıcısı, ses sistemi, askı aynaları mevcut. Şöyle bir görüyorsunuz, yani şu anki yeni üretim araçlardan daha rahat bir yatağa sahip ve daha geniş.